Evet arkadaşlar, test on soru ikiden devam ediyoruz. Şimdi ne diyor? A B C D dörtgen. A B, A D ve D C uzunlukları birbirine eşit. D A B ve A B C açısı eşittir seksen derece olduğuna göre D C B açısı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde B açısı seksen derece olduğu için B açısı ile ikizkenar olacak şekilde şöyle bir K noktası alsak. Yani buraya K noktası desek buradaki açı da seksen derece olsa. Dolayısıyla A K uzunluğuyla A B uzunluğu birbirine eşit olacak. Tepe açısı da yirmi derece olacak. Bakın D A K açısında da altmış derece kalacak. Daha sonra D ile K uzunluklarını birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar burada bir eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla her bir iç açısı altmış derece olacak. D K uzunluğu, K B uzunluğu ve A D uzunluğu birbirine eşit olacak. Sonrasında bakın buradaki açı yüz kırk derece olduğu için D K C açısına kırk derece kalacak. Burada elde ettiğimiz arkadaşlar ne oldu? Bakın D C uzunluğuyla D K uzunluğu birbirine eşit geldi. Dolayısıyla taban açıları birbirine eşit olacağından D C B açısı da kırk derece gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır.